Ne oldu bu arabaya böyle? Çalışsana. Eh. Hadi. Eh. Çalış artık. Eh.
Merhaba kertenkele çocuk. Ne yapıyorsun böyle?
Merhaba Okan. Arabam bozuldu. Çalışmıyor.
Hmm, anladım. Hadi o zaman arabayı kontrol edelim. Bu araba servisinde arabayı kontrol edebiliriz. Şimdi servisi hazır hale getirmeliyim. Şimdi de arabayı servise çekelim.
Peki ben nasıl yardımcı olabilirim?
Önce arabayı kaldırayım, sonra hep birlikte inceleyeceğiz.
Tamam. Hmm. Şimdi arabanın neresine bakacağız Okan?
Çalışmadığı için arabanın motoruna bakmalıyız. Hmm. İşte şimdi görmeye başladım.
Ne olmuş? Arabama ne olmuş Okan?
Arabanın pili bitmiş. Pilini değiştirmeliyiz. İyi ki yanımda yeni bir pil var.
İyi ki.
Önce eski pili yerinden çıkarmalıyız. Hadi başlayalım.
Nasıl Okan? Oluyor mu?
Evet evet. Neredeyse bitti. Bütün vidaları açtım. Artık pilleri değiştirebiliriz. Eski pili buraya ayıralım. Şimdi de yeni pili takalım. Yaşasın, çalıştı. Şimdi vidalarını sıkıştırmalıyım.
Yaşasın! Yaşasın!
İşte bitti. Artık arabayı indirebiliriz. Araban hazır kertenkele çocuk.
Tamam Okan.
Teşekkürler Okan. Merhaba kertenkele çocuk. Nerelerdeydin? Seni çok merak ettik. Arabam bozulmuştu. Okan arabamı kontrol edip tamir etti. Öyle mi? Ben de gidip bir arabama baktırsam iyi olacak. Beni bekle kedi çocuk. Ben de arabamı kontrol ettirmek istiyorum. Merhaba Okan. Merhaba.
Merhaba çocuklar.
Kertenkele çocuğun arabasını tamir etmişsin. Bizim arabalarımızı da kontrol eder misin?
Tamam olur. Hadi arabalarınızı servise çekin. Dikkat et kedi çocuk. Kaldırıyorum. Burada bir problem yok. Burada da her şey yolunda. Hı hı. Aa, teker yerinden oynuyor. Hemen vidalarını sıkıştırmalıyım. Tekerin vidalarını sıkıştırmazsak kaza yapabilirsin. Neredeyse bitti. Eh. Kontrol edelim. İşte hazır.
Çok teşekkürler Okan.
Bir şey değil. Dikkatli ol, indiriyorum. Şimdi de senin sıran baykuş kız. Dikkat et baykuş kız. Kaldırıyorum.
Merak etme Okan. Ben yüksekliğe alışkınım. <laughs>
<laughs> Tamam o zaman. Senin arabana yakından bakmalıyım. Oo. Hmm, arabanın yağı eksilmiş. Biraz yağlamalıyız. Tamamdır. İndiriyorum.
İndirmene gerek yok. Ben buradan uçup gidebilirim.
Hoşça kal baykuş kız. Huh, bugün çok eğlenceli bir gündü. Sen de tamir yapmayı seviyor musun? Ben çok seviyorum. Güle güle.
Merhaba, benim adım Okan. Bu kütükleri tıra yüklüyorum.
Hmm, Okan orada ne yapıyor? Merhaba Okan. Sana yardım edebilir miyim?
Merhaba Johny. Bu iş tırlar için, traktörlere göre değil.
Hmm, traktör olmak çok sıkıcı.
Her arabanın kendine göre bir işi vardır. Artık gidebilirsin tır.
Bu ne kadar büyük bir tır böyle. Ben de büyüyünce böyle güçlü ve kocaman olmak istiyorum.
Sen de büyüyünce kocaman ve çok güçlü olacaksın Johny. <gasps> Bak Johny, kim geliyor? Bu bir polis arabası.
Ben de böyle sirenler istiyorum.
<laughs> Johny, traktörlerin sirene ihtiyacı yoktur. Hadi şimdi gidip polis arabasının nereye gittiğine bir bakalım. Bak Johny, polis arabası yangın yerine gelmiş.
Yangını söndürmek için hemen bir şeyler yapmalıyız.
Acele etme Johny. Bak kim geliyor?
Ne kadar büyük bir merdiven. Ben de böyle büyük bir merdiven istiyorum.
<laughs> Johny, traktörlerin merdivene ihtiyacı yoktur. Bak Johny, itfaiye arabası yangını nasıl söndürecek?
Yangın sönmeye başladı. İtfaiye arabası yangını söndürdü.
Ne kadar büyük bir hortum. Ben de böyle büyük bir hortum istiyorum.
<laughs> Johny, traktörlerin hortuma ihtiyacı yoktur.
Hmm, traktör olmak çok sıkıcı.
Hmm, benim bir fikrim var. Bu bir kasa. Traktörler kasalarında bu ağır yükleri taşıyabilirler.
Evet, ben bunu yapabilirim.
Aferin Johny, başardın.
<laughs> Yaşasın. Artık ben de insanlara yardım ediyorum. <laughs> Teşekkürler Okan. Traktör olmak çok eğlenceliymiş.
Johny mutlu olduğu için ben de çok mutluyum. Peki sen hangi arabayı daha çok seviyorsun? Ben büyük arabaları çok seviyorum. Güle güle.